Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersen canını bağışlarım.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ayaz'dan kurdumuz geldi. Kurduğumuzda gelen itemlerimiz, tılsımlarımız, fasulyelerimiz, ejderha alevimiz, bu hilal sandığı ticareti var, satılabiliyor. Porkimiz geldi. Por, kaç gün kalmış? altmış dokuz gün. İtemlerimiz işte, tılsımlar, satılacak itemler. Fasulyeler güzel oldu. Bayağı güzel oldu. Ayşe etkinliğimiz vardı. Ondan açayım ben. Hesapla. Kaç taneydi? bin iki yüz taneydi. bin iki yüz taneydi. iki yüzünü koçuma verdim. Daha bir de sekizi var sayı. Burada da varmış. Şunun üzerine ekleyelim. Bu diğer hesabın şeyleri. Ha bu simyaları dayı niye açmadın dersen, simya ile itemler taşınmadı. Simya takılı değildi zaten. Ve simya boştu. Ve yank da gelmediği için zaten yank yoktu. Vermiştim <laughs> orada birilerine gelmeden önce. Ba- fazladan itemler vardı. Zaten bir evanter olarak gelmişti. Fazladan olan itemleri de dağıttım. Şöyle sekiz yüz sekiz tane ay ışığımız var. Kaç tane çıkacak? Açayım. Zaten bu Büyülü Şuram'ın yan karakteri zaten. Açayım, kaç tane yaşam, ne kadar perşuma var. Hep birlikte görelim. Çıkanlar bunlar. Yaşam. Yine ejderha yaşamları. Pek yaşam çıkmadı ama derici fena çıkmadı. Kritik de öyle. Perşuma güzel çıktı. Satacaklarımızı şuradan satalım. Şunları bir satalım ya. Şu dursun. Zaten toplamıyoruz. Zaten bu hesap şu eldiven için değer yani. altı, altı tane var yedi günlük.
Değer yani, bayağı da değer. Farmlık yapacağım zaten. Farmlık derken yüz level kazıp bırakacağım bu hesabı. Şaman ve büyülü şurayı kasmayı düşünüyorum şampiyon olarak. Belli olmaz. Bunu da kasabilirim. Şamanımız seksen dokuz oldu. seksen dokuz oldu. Açsak mı? Açmayalım. doksan olduktan sonra doksana birlikte açalım. Petimiz vardı zaten. O oğlumun hesabında vardı. Ben ona koymuştum. Tekrar onu aldım. Çünkü kasmak için. Onu geliştirmeler yapıyoruz. Önce bunlar da herhalde. Bunlar, bunlar, bunlar. Böyle yapıyoruz. Ve büyüttük. Bakayım boyutuna bakayım. Şimdi de cesur, cesur yapacağız. Koyalım, koyalım. Ve şu anda da kahraman oldu. Petimiz altı tip. iki yüz altmış beş günlük. Petim daha var. O pet bekletiyorum o peti. Başlangıcı çok güzel. Bir levelde. Tekrardan göstereyim. Şurada neredeydi? Bir de çıkarmış beş tip. Yok ya, o kadar da değil. altı tip çünkü. Başka ne yapacaktın? Ha, o çikolata tılsımı da e, beş yüz yirmi sekiz app'ten aldık. Bekledim bekledim. En son çektim. Ne yapayım? Çünkü kasmak zorundayım bu hesabı. yedi saldırı yani berserkler veriyor. Yakın dövüş saldırısı yedi veriyor. Diğer hesaplarda neydi bilmiyorum. Diğer zaten bu pet zaten öylesine idarelik kullanacağız. İleride güzel bir pet elime düşürürsem ya da çıkarsa bu pet yani hiç yoktan iyi diyelim. Hiç yoktan iyidir. İdare eder şimdilik. Elimde beş tane item var. Artı sekiz yaptım. Kaç tanesi artı sekiz yapmışım? üç. Ha, dört tanesi artı sekiz. Şunlar artı yedi. Ne yapacağız? Artı, eskiden bir yerde artı basıyordum. Şurada bir yerde. Ama binekte durmayayım. Binekten inelim. Şuradan mı bastıydım? Şurada bir yerdeydi. Bakalım nasıl olacak. İlk önce neler atalım? Şu artı sekizde deneyelim. Düştü. Bunu deneyelim. Hadi be. Bunu atalım. Ne oluyor ya? Hadi.
Bende şans yok ya. Şunlar, şunu, şunu bir artı yediye deneyelim ha. Deneyelim. Düştü. Şunu deneyelim. Hangisini? Şunu deneyelim. Düşme be. Bunu deneyelim. sekize. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tamamlandı. Vallahi atıyorum direkt dokuza. Baktım ve geçmedi. Var mı? Bakıyorum. Hadi. Bu sefer bakacağım. Ben nasıl geçecek? Geçti mi? <laughs> Atmamışız ki. Tamamlan. Hadi. Tamamlandı. Hadi. Hadi. Herhalde beyaz inci de bitti. Ya ne yapalım ya? Burası yaramadı ya. Bineğe binelim. Harbiden bineğe binelim. Nereye gidelim? Aa, şuraya bir yere gidelim. Bari birinden birine geçti dedik ve geçti. Zaten iki efsunlara basıyorum. Önemli olan bunun geçmesi. Ne yapalım? Bir geçti, bir yandı, bir geçti, bir yandı. Beyaz inci. Ya beş, zaten beşe düşmüş. Bu da beşe düşmüş. Zaten bunlar yediye kadar kutsamayla basıyorum zaten. Hadi. Hayır. Hayır. Evet. Yapma ya. Hadi sekiz. Olursa dokuza bundan atacağım. Vallahi dokuza atacağım. dokuz atacağım, dokuz atacağım, dokuz atacağım. Bence içimde bir his var. Geçecek gibi. Uf. Geçecek gibi diyor. Hadi sekiz ol. Oha. Benden dalga mı geçiyorsun lan? Benden dalga mı? Harbiden benden dalga geçiyor. Bir tane dokuzumuz oldu. Bunu da şamanımıza zaten kasmıştık sandıklardan çıkan bir efsunu atalım. Orada efsunu atalım. İnşallah iyi bir efsun gelir de bari oradan rahatlarız. Neyse bu hesapta varmış ekleme. Ekleyelim. İlkinde ekledi. Onu da ekledi. Bunu ekle. Eklemedi. Atmamışız ki. Bunu eklemek için kullanamazsın diyor. Zaten dört efsunlu bizde. Kafa mı yok? Ne mi yok? Hadi.
Hadi eklenmedi. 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 Daha ne eklemedi ya? Eklenmedi. Eklenmedi. Şunu şöyle koyalım ya. Ha bak öyle koyunca eklendi. Hep de bonuslar yarım yarım. Şamanımıza verelim. Şamanımızdan alıyoruz ve ne yapacağız? Şu ikisinde zaten onu nerede efsun değiştirmelerimiz? Benim bir statüm vardı. Şu depo açık olunca depoyu açıyoruz. Açıkta duruyor. Bitkilerimiz var. Bir şeyler yok. Ve efsunumuzu değiştirmeye atıyoruz. Aslında ben niyetim hepsi de artı dokuz olacaktı. Neredeyse. Şöyle hepsine bir, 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 bir tek atacağım. Bakacaktım. Hepsine tek atmış olacaktık. Attık mı? Atmışız. Attık mı? Atmışız. İnşallah totemim tutar. Buradan bakalım. Ateş. Abi, H P de güzel. Bu ne geldi? altı. Ork, yelpaze, ok, çöp. Birer tane daha atıyoruz. Bir tane daha atıyoruz. İlk önce küpeye bakalım. Ne gelmiş? Yarım efsun. Bu ne ya? Bu ne? Bu da yarım gelmiş. Depoyu kapatıyoruz. Nereye gidiyoruz? Şurada duruyoruz. Atıyoruz, atıyoruz, bakıyoruz. Çöp. Şeytan. Çöp. Şu küpeye deneyelim. Attım. Ne geldi? Çöp. Altı, altı, altı. Gelmez bize ki. Harbiden gelmez ya. Bari şu bileziğe deneyelim. Delici. Uf. Ya kenarından dönme ya. Hadi. Bu ne ya? Kaç tane kaldı? Bir ona, bir buna. Efsunumuz da bitiyor. İnşallah çöp gelmemiştir diyeceğim. Çöp geldi. Bu ne geldi? bin beş yüz H P. on şeytan. Olsun. Şimdilik bunlar dursun. Belki satarız. Ne yapalım?
Ha şunu belirteceğim. Asıl e, şamanı kastık ama ben asıl şama e, <laughs> bu yedek yardımcı karakter olacak. Asıl karakterim ben zihinsel, büyülü şura da kararsızım. Kurtu kasmayacağım ben zaten. Kurt kasmayacağım. Kurtumu orada yüz levelde yapacağım. Bir kenarda bırakacağım. Belki böyle fazla bir zamanım olmaz. Belki biraz da doğru dönerim. Biraz da doğru yaparım diye. Olabilir. Zihinsel mi oynayayım? Büyülü şura mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. <coughs>
Bir abimiz hediye atmış, ona gidelim. Ben bir de oyuna biraz ara verdim. Hem futboldan hem okuldan kaynaklı. Çok boş zamanım olmuyor. Espadal diye bir tane videoda söylermişim. Lütfen yazmış. Söyledik. Faruk Can dostuma selamlar yazmış. Allah nazar değmesin yazmış. Kaç şu an atmış? Bir burada var. Burada iki var. Burada e, toplam dört oluyor. E, abimizin kesesine bereket diyorum. Se selamun aleyküm. Bir iki item almıştım. Bir tane cennet küpe. Yani böyle bir tane cennet küpe lazım. Kurt oynuyoruz. Bir tane abimiz de yazmıştı böyle. Okursunuz mesajları. İlk küçük çaplı biraz odası sandığı açımı. Bana ki ısınlanma yüzüğü lazım. Hemen açalım. Direkten çöp. Hızlıca açalım. Bakalım. Belki yüksek ort çıkar. yetmiş beş. Aha. Pet kitabı sandığı. Parayı kurtardık her türlü. Bir tane de alev sondan.
Alev mi var?
Alev yok. Pet kitabı sandığı çıktı. Açımlarımız da böyle yani çöp çöp diyebiliriz. Pet kitabı sandığını da açalım hemen. Vampir çıktı ve çöp. Zarara girdik.
Farmlı kurdumuzun silahına, Anka silahına, Anka şişi miydi?
Anka kutusu.
Şişi ha. Ona element atacağız.
Hemen
Zaten bu elementlerin yeni geldiğinde ben oyunu bırakmıştım. Fazla bilgim yok ama bakacağız size.
Benim silah atmıştın önceden.
Böyle mi? Ha bir de para istiyor değil mi bu?
Birden evet. Üç mi ne?
Üç mü? Ne? Harcandı.
Başarısız.
Ne?
Bir sekiz mekiz geliyormuş. Direkt sat.
Başarısız. Bu ne ya?
Zor geçiyor falan onlar. Başarılı hadi.
Başarılı. Ne geldi?
İki çöp.
Çöp mü?
Hmm. S T R'si burası.
S T R ne? altı. altı. Diğer karaktere verelim. Oradan devam edelim ya. Kaçı da? iki idi.
İki idi.
iki çöp.
Bir güzel artısı olsa sekiz, on sekiz oluyor en max.
Ya nasıl başarısız oluyor ya? Ben anlamadım. Başarısız. Hoppa.
Hoppa.
Çok iyi.
Bir hesaba daha deneyelim ya. Gel oğlum sen at.
Bak sekiz, on sekiz nasıl geliyor?
At oğlum sen rüyanda gör. He.
Başarılı.
Bakayım.
<laughs> Bir eklenmiş.
Rüyanda gör.
üç olmuş. Atayım mı?
At. Ne bak bakayım.
Başarılı. dokuz. Sondaki kaç gelmiş?
Çok güzel. on iki. Kalsın bu.
dokuz, dokuz, dokuz.
on iki.
on iki S T R.
Atmaya, atmayalım değil mi? Atak mı?
altı gelmiş biliyor musun demin? Atamıyorum ki, üç oldu.
Atamıyor mu?
Hı.
İyi tamam. Bak güzel. Hiç yoktan iyi. At.
Ne? Sonda güzel geldi, altı geldi.
Aha.
Keşke hep öyle gelse.
Artı, artı dokuz değil mi? Ateşin gücü. otuz ortalama.
Nasıl baba? Ha, nasıl?
Aha ya oğlum, aha ya ateşin gücü artı dokuz.
Artı dokuz mu?
Evet.
Nasıl artı dokuz?
Aha ya ateşin gücü.
dokuz, dokuz, yüzde dokuz.
Tamam dokuz işte, artı dokuz yazıyor.
yirmi dört üzerinden dokuz işte.
Artı dokuz yazıyor işte. Daha yirmi dokuz diyor.
Nerede artı dokuz yazıyor?
Aha ya ateşin gücü artı dokuz.
Sen onları öyle mi okuyorsun?
Sen neyi okuyor?
dokuz ateş.
Ateşin gücü dokuz.
Hı, artı.
Şu konuda bana yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Ninja mı kasayım, büyülü şurayı mı kasayım, zihinseli mi kasayım ana hesap olarak? Bu konuda kararsızım, harbiden kararsızım. Bir de şunu belirteyim. Ha, hakikaten pazarda bu şamanın kaskıyla zırh o kadar da kazık olamaz. İnan ki bu kadar da kazık olunmaz yani. Bir tane zırha dört beş won verilmez ya, dandik zırha. Şey de öyle, kask da öyle. Harbiden. Anlamadım, tek noktada bu. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diğer videolarda.